Arkadaşlar. Bugün sizlerle 2021 KPSS nedir ve KPSS güncel soru dağılımlarını inceleyeceğiz. KPSS nedir dersek, genel kültür ve genel yetenek 60'ar sorudan toplamda 120 soru olarak karşımıza çıkar. Bu 120 soru için bize verilen süre ise miktarda 130 dakikadır. KPSS'nin genel kültür kısmına bakacak olursak soru dağılımında tarihten 27 soru, coğrafyadan 18 soru, vatandaşlıktan 9 soru, güncel bilgilerden 6 soru olmak üzere toplamda 60 sorudan oluşur. Genel yetenek soru dağılımına bakacak olursak Türkçeden 30 soru, bunun 4'ü sözel mantık, matematikten 27 soru, bunun da 4 ile 6'sı sayısal mantık, geometriden ise sadece 3 soru. Burada da toplamda 60 soru bulunmaktadır. Türkçe konu dağılımına bakacak olursak sözcüğün söz gruplarının anlamı konusundan bir soru, cümlenin anlamı yorumu konusundan 3 soru, sözcük türleri konusundan yine 2 soru, sözcüğün yapısı, cümlenin öğeleri, ses olayları, yazım kuralları, bunlardan birer soru olmak üzere 4 soru gelir. Paragraf konusundan 14 soru. Burada önemli olan zaten yani paragraf, en fazla soru buradan gelir. Paragrafta anlatım yolları, biçimleri konusundan 2 soru. Özel muhakeme ve mantık konusundan da 4 soru gelmektedir. Matematiğe bakacak olursak, yani burada görüldüğü üzere konu sayısı epey bir fazladır. Temel kavramlardan 3 soru gelir. Rasyonel sayılardan 2 soru. Basit eşitsizlik ve mutlak değerden birer soru gelir. Üslü sayılardan 2 soru. Köklü sayılar, çarpanlara ayırma, denklem çözme, sayı ve yaş problemleri, hareket problemleri, bunlardan birer tane gelir. Yüzde, kar, zarar ve faiz problemlerinden buradan bir iki soru, 3 soru da olduğu oluyor. Bağlantı ve fonksiyonlar konusundan burada bir soru gelir. İşlem ve olasılıktan birer soru gelmektedir. Sayısal mantıktan da 6 soru gelir. Geometriye bakacak olursak dediğimiz gibi 3 soruydu. Yani bunların da bir tanesi özel üçgenler, diğeri dörtgenler ve analitik olmak üzere buradan da 3 soru gelir. Tarihe bakacak olursak yani dediğimiz gibi burada da konu bakımından fazladır. Yani şu an belki az gözüküyor olabilir ama kendi içinde de birçok konulara ayrıldığı için karşımıza epey bir konu çıkmaktadır. Bunların bakacak olursak İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinden bir soru gelir. İlk Müslüman Türk devletlerinden iki soru gelmektedir. 3 soru geldiği de olmuş. Osmanlı Devleti siyasi konusundan 6 soru gelmektedir. Osmanlı Devleti kültür ve uygarlığı konusundan 3 soru garanti geliyor. Yani üstü de gelebilir ama 3 soru garanti. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminden 4 soru gelmektedir. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler konusundan da 3 soru gelmektedir. Devrim tarihi konusundan 2 soru yine. Atatürk dönemi iç ve dış politikaları konusundan 2 soru. Atatürk ilkeleri buradan bir soru kesin gelmektedir. Çağdaş Türk ve Dünya tarihi konusundan da 3 soru gelmektedir. Coğrafyaya bakacak olursak, burada Türkiye coğrafi konumundan 2 soru, yer şekilleri ve bitki örtüsünden 3 soru, iklim ve bitki örtüsünden de yine 3 soru gelmektedir. Toprak ve doğa konusundan 3 soru, Türkiye'nin beşeri coğrafyasından 3 soru, tarım konusundan 1 soru, madenler ve enerji kaynaklarından 3 soru, sanayi, ulaşım ve turizm konularından da birer soru gelmektedir. Vatandaşlığa bakacak olursak hukuka giriş bir soru gelmektedir. Genel esaslar yine bir soru. Yasama, yürütme 3'er soru gelmektedir. İdari yapı 4 soru. Güncelden yine 3 soru gelmektedir. Bu vatandaşlıkta her yılda değişebildiği gibi bu sınava son 5-6 ay kala çalışmakta fayda var. Güncel bilgiler konu dağılımına bakacak olursak da güncel bilgilerden 6 soru gelmektedir. Videomuz bu kadardır arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim.